Evet, birazdan egzozu saracağım. İnşallah geri toplarız reis yani. <laughs> Saracağımız yanmaz bez için telleri hazırlıyorum. Kelepçe atabilirdim ama kelepçe çok kaba duruyordu. Bundan dolayı ben telin daha ince duracağını ve daha göze batmayacağını düşündüm. Burada artık telli işimiz bitti. Telleri kestim ve hazırladım. Kovaya koyduğum yanmaz bezleri suya koydum ki sardığımda daha sert olsun. Burada egzozun başlangıç tarafını, yani motordan çıktığı yerden bağlamaya başlıyorum. Zaten sona kadar yapmadım ben arkadaşlar. Videonun sonunda da göreceksiniz. Artık birkaç tur sarıp telliyorum. E, sabitlensin ve daha sağlam olsun diye. Sarma işim bitti ve şimdi artık son düğümleri atıyorum. Sardığım egzozu artık takmanın vakti geldi ve takıyorum.